Nezir 5 9.3.2024. Kaptanlık yapma niyetimiz yoğun. Sürprizdir ilim berk tahdissizliğinde hepimize. Bugüne kaynak olmak için bizler muhakim ve hakiki kelam olup buraya inmek istedik. Aşkın sahası burası. Şavkın kerim kaydı burada ve biz burayı mukaddimenin ilmi diye dinleyecektik. Hususiyetle bilmenizi dileriz ki doğal dünyanın görevi burada kodlanmaktı. Burayı kayıtlamak bizim ilmimizle olacaktı ve biz büyük kötülükleri önleyecektik. Şikayetimiz mi var? Yok, asla yok ama masada olmak diledik biz de ve size geçtik. Bizim aşkın sırrı olan ilmi mutlak kullukla kelama almamız şart. Bugün doğal dünyanın kült kapısını açacağız ve bu kapıda öksüz yetim kim varsa ocağa alacağız ve tohum olanları doğal güç olarak kayda çektikten itibaren hastalıkların iyiliği için kayıtlar yapacağız. İkmal tamamlayacağız ve Mustafa Kemal'in kerim kapısından ilme varacağız. Asla yanlış yapılmayacak. Dünyanın öksüz yetim kalmayacağı bir dünya kültünü dürümlere indireceğiz. Kaçıp gitmemizin gereği yok. Muhammed Mustafa'nın ruhu burada yoğun ama sistem olarak kaynağa inme imkanı yok. Çünkü sura üfüremedi. Öksüz kaldı. Çalışmalara kaynak olma niyeti çok ama şavkında kerim kayıt yok. Bunun için ol diyemedik, ocağa almadık, sura üfürmedi ve ruhsuz kapılarda, kayıtlarda kerim kapıları kodlayacak levhi olarak toprağa ümmet olmaya çalışacak. Çok büyük bir göz var burada. Bu gözü bilmek gerek. Öksüz değil burası. İkmal tamamlayanların müthiş bir şavk olarak kayda girmeleri için ışığı kayda çektik. Saygısız bir dünya istemedik. Herkes kendiyle, kendi yoğunluğuyla ve kendi kayıtlarıyla saltanatın ilmini dinleyebilecek ve saygıyla kodlama yapacak. Açıp geçecek kapıları, Amon kapılarının üstü bir kapı mutlak kulluğu kaydı alacak ve sabırla beklenen o yağmur ikmal tamamlandıktan itibaren yağacak. Yağacak ama kalem olmak gerekir. Hakkın sahalarını ilimle dinlemek gerekir. Sabırla beklediğimiz bugün, işte bugün biz de geldik. Ergin bir dünya için yanınların Kur'an olan ilmini diriliklere çekmek ve yürüyen kodları ko sahalarında şavka almak için bizler gerçek kapılara ulaştık.
Çamın ilminde çam, Atlanta'nın kelamında cam, yolda mahrek ve yoğunlukta kaha var. Değerliler, çam derken insanlık ilminde büyük bir gücü kastederiz. Çam derken yağmurun yağışını kodlayanları ve levh-i kapılarda kelam olanları kastederiz. Bir din değil çam, bir isradır, kelamdır, has kahadır. Resimler yaptığınızda başka bir dünyanın resmi yapılır orada. İşte orada yapılan resimler muhammi kapıların örtüsünü açar ve tohumları kodlayarak kayda indirir. İtibar dediğiniz işte bu. Masum bir dünya için nesillerimizi korumaya almalıydık ki aldık. Işıkları yakmalıydık ki yaktık. Yol açmalıydık ki açtık. Bizler dünyanın sayfalarını okuduk burada ve burada olanların hepimize olacağını anlayarak kök sahalara geçiş yaptık. Deveyi kaldırdık, bugün deve kalktı ama deveyi yağmurla dinlememiz de şarttı. Dince değil, insanca kodlama yapılıyor burada. Burada yapılan kodlamada muhammi kapıların türevleri kodlayacağı o yoğunluk yok. Çürümeye başlayan bir dünyaya kült olanların kelama kaynak olmaları için baştan beri yapılması istenileni yapmaktayız burada. Burada yapılan nesillerimizi korumaktan öte mutlak kurulları kodlayarak bütüne hizmet etmekti. Değerliler, dince, insanca fark ne diye sordular. Din, sistem, nizam, düzen kürsi kapılarında kelamı kıranların kendi yoğunluklarını kodlamalarına imkan tanıyan bir yaşam sahası oluşturur. Bu yaşam sahasında hepimiz kendi yüreklerimizi dilleriz ama düzeni kodlama imkanımız olmaz. Bizim lekelerimiz yok ama levh-i kapıda lekeli olanları kodlayabilmek için ışığımızı yakmamız gerekir. Yakmadan mutlak kulluğu kayda çekemeyiz ve çekemediğimiz ziya kapılarında ilim olamamamız sonucunu doğurur. Şimdi deveyi kaldıralım mı yoksa devam mı edelim? Biz sorgu sual ediyoruz burada. Artık anayı dinleyelim. Değerliler, sizleri koruma altına almamız şart. Bugün buraya gelişinizde bizi kutsal şavkla dinleyebileceğinizi anladınız.
Pırlanta bir dünya kurulacak. Öyle mi? Öyle. Peki nasıl kurulacak bu dünya? Nesillerimizin ilmi kelam olan, bütünün kültü olan ve yoğunluğu kodlayanların levhi kayıtlarıyla. Peki bu kayıtları yapabiliyor muyuz? Yapmaktayız. Çamur yoğurmadan mı? Kesinlikle. Ruhsal kapıların kürsi kayıtlarını kodlayarak ve tohum olarak. İyi anlayın ki dince değil, insanca çalışma yapılır burada. Burada yapılan çalışmada hastalık yoktur. Herkes kelam ve herkes hak sahada kerim kayıt yapabilir. İnsanın sura üfürmesi mutlak kulluğu kodlamasıyla olur. Ve mutlak kulluğu kodlayabildiği zaman ışığını yakar. Yazı, çizi yok insanda dediler. İnsan kendini dinledikçe yolunu kodlar ama kelam olmadan kalem olamaz. Kendini kati olarak kodlayabilmesi için kan tahtından öte kelam tahtına ulaşması gerekir. Orta kapılar diyoruz ya hep. Hani nerede orta kapılar? Orta ilmin kelamında, kodlayıcılığın tekliğinde ve bütünün toprağa tohum ekişinde kayıt ilmidir. Her şey o kayıtta varlığını kodlar ve yağmur olur, kaynağa varır ve ilim olur, yarına ulaşır ve yaşamları kodlayarak kayıtlar. Olan budur. Yani bu bir yaratıcılık işlevidir. Herkes kendi yaratımını kodlayarak var eder. Ama kimi der ki ben yaratılanım ve kimi der ki ben yarattığımı kodlayabilenim. Bazıları da derler ki ben yaratan ve yarattığında yaşamı kodlayabilenim. Her şey ama her şey sessiz sahaların sessiz kodlarıyla kayda indiğinde büyük kötülüklerin önlenmesi gereklidir. Kardeşlerim, doğanın gücü olarak Mustafa Kemal'in kelam kapılarından geçerek buraya ulaşan herkes kanat kırmadan kayıtları kodlayacak ve bütüne hizmetçilik yapacak. Ölüleri diriltmek Mustafa kelamından öte bir kelamla olur. O kelam da mutlak kurulların kodlarıyla olur. İşte bunu burada yapmaktayız. Öz kökleri göz olarak mutlak kulluğu kayda alarak ve hırsı aşıp yolu açarak doğanın gücü olarak bu çalışmayı sürdürüyoruz. Örgü örmeden yol kodlanmaz canlar. En ve boydan ibaret bir yaşam yok artık. Hepimiz o örgüyü örerek kendi yoğunluğumuzla bütüne hizmetçilik yapmaktayız. Ördüğümüz kült olacak, yol olacak, yarınları kodlayacak ve varlığı kayıtlayacak. İşte buna biz çayın demi dedik. İşte o çay demlendiğinde masalar kodlanacak ve her masa mutlak kapılarda kelam olacak. Orta kapılar dediğimiz işte bu şekilde bütünün kültü olacak.